Hidayet rehberi sadece Kur'an'dır. Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Bakara 120 Kur'an yolu meali.
Ne demek oluyor? Önceki sohbetimizde ibadetin ne anlam ifade ettiğini, İyyâke na'budu, ancak sana kulluk yaparız ve İyyâke nesta'in, ve sadece senden yardım dileriz anlamlarını ifade etmiştik. Peki İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demek ne demek oluyor? Ne anlama geliyor dersek, bunun cevabını Elmalı merhumun Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirinden öğreniyoruz. O şöyle diyor: bütün müfessirlerin en büyükleri bu ayeti celilenin İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demenin ne anlama geldiğini şöyle ifade etmişlerdir. Ey Rab, biz başkasına değil, sadece senin rububiyetini ikrar ve itiraf ederek sana boyun eğeriz ve yalnız sana zilletimizi arz ederiz ve ancak senin emirlerine itaat ederek huzuru, iç huzurunu ve gönül rahatlığını buluruz. Çünkü bütün korkularımızın ve ümitlerimizin en başta ve en sonda dönüş yeri sensin. Sen korku vermezsen korku yok. Sen ümit vermezsen ümit yok. Sen tatlandırmazsan her şey acı. Sen acı tattırmazsan her şey tatlıdır. Ruh senin mülkün. Bütün beden senin mülkün. Senin bize verdiğin duygular, meyiller, hayal kurmalar, akıl yürütmeler ve idrakler, iradeler ile vicdan duygusu senin lütfun ve senin rahmetindir. Vicdan duygusu ise ancak sana şükür ve hamd ile ve sadece senin emirlerine itaat etmekle olur. Bütün akıllar ve tüm kainat buna şahittir diyor. Evet. İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in diyebilmenin ne anlam ifade ettiği, ne demeye geldiği noktasında bizlere bu bilgileri veriyor. Evet, Allah'a kulluk. Tabi ibadet ile kulluk anlamına gelen ubudiyet arasında bir fark vardır. Bu farklılığı Kamus şerhinden, evet, Mütercim Asım Efendi'nin hazırlamış olduğu, ortaya koymuş olduğu Kamus şerhinden öğreniyoruz. Şöyle tarif ediyor. El ibadetü hiyel fi'lu ma yarda bihir rabbu. Allah'ın razı olduğu her fiili yapmak ibadettir. Ubudiyeti ise şöyle izah ediyor. El ubudiyetü hiyer rıda bima yef'alur rabbu. Kulluk ise Allah'ın yaptığı her şeye evet katlanmaktır, teslim olmaktır, hoşnut olmaktır. Zaten bu hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Hayırda, şerde Allah'tandır. Amentü'nün esaslarından biri olarak bizim inancımızın altı temelinden birini teşkil ediyor. Rabbim hayrı da şerri de zatından bilen ve İyyâke nâbudu ve İyyâke nesta'in derken de bunun ne demeye geldiğinin farkında olan kullarından eylesin.